Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere yunus ciklet balığı üretimi hakkında bilgiler vereceğim. Bu konu ile ilgili en çok sorulan sorular nelerdir derseniz, yunus ciklet balığının üretimi için akvaryumu nasıl ve nerede olmalı? Yunus ciklet kolonisi ne zaman oluşturulmalı? Yunus ciklet balığı kolonisi üretimi için dişi erkek oranı nedir? Yunus ciklet balığı yuvasını nereye yapar? Yunus ciklet balığının üretimi için hangi kumu nasıl kullanmalıyız? Yunus ciklet balığı üretim için akvaryumda hangi aksesuarlar olmalı? Yunus ciklet balığı akvaryumunda üretim yapabilmek için su değerleri ve su sıcaklığı nasıl olmalı? Yunus ciklet balığının yavru vermesi için hangi yemlerle beslemeliyiz? Yunus ciklet balığı ne zaman yavru verir? Gibi sorulara bu videomda cevap vermeye çalışacağım. Ayrıca yunus ciklet balığı akvaryumu nasıl olmalı videomu izlemek isterseniz de açıklamalar kısmında linki bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yunus ciklet akvaryumunda balıklarımızın üremesi için ilk ve belki de en önemli husus akvaryumunuzun büyüklüğü ve yeridir. Yunus cikletler diğer birçok ciklete göre oldukça büyük sayılabilecek bir cins olduğundan bu balığın akvaryumu da büyük olmalıdır. Sadece seyirlik bir akvaryum kuruyorsanız size tavsiyem küçük bir koloni için en az 250 litrelik bir akvaryum seçmenizdir. Bu sayede hem boylanma daha fazla olacak hem de renkleri daha parlak görünecektir. Üretim içinse en az 300 litrelik bir akvaryumu seçmelisiniz. Fakat bu gene de yeterli değildir. Özellikle üretim için düşünülen akvaryumların çok hareketli alanlarda veya odalarda olmaması gerekir. Çok sık açılıp kapanan oda ışığı balıklar için stres kaynağıdır. Ayrıca direkt güneş gören alan ya da soğuk olan yerlerde bulunan akvaryumlar üretim içinde hiç ideal koşullar sağlamaz. Üretimde kullanılan akvaryum için seçilecek en ideal yer günde 8-12 saat karanlıkta kalan bir oda ya da alandır. Stresten uzak olmaları ağzında yumurta tutan dişilerin yumurtalarını büyük ölçüde yutmalarını engelleyecektir. Yunus ciklet üretimi uzun bir bekleyiş gerektirir. Çünkü üretim için oluşturulacak ideal bir koloninin oluşması ve balıkların üretim için ideal olgunluğa ulaşma süreci en az bir senedir ve bu zaman alan bir süreçtir. En ideal yunus ciklet balığı üretimi için damızlık balıklar daha yavruyken beslenmeye başlanmalı, ideal boya ve büyüklüğe gelmeleri için sık ve güçlü yemler ile beslenmelidir.
Bir koloninin oluşması için en ideal koloni oluşturma rakamı 10 yavru ile başlamaktır. Buradaki amaç zamanla koloni içindeki en baskın erkeği alıp koloniyi bir erkek 4-6 dişi şeklinde oluşturmaktır. Böylece yavru alma ihtimali artacaktır. Tabii benim size tavsiyem 300 litrelik bir akvaryumda en az 2 koloni beslemenizdir. Bu da işe en az 25-30 yavru ile başlamanız anlamına gelir. Böyle bir akvaryumda 2 erkekten fazla yunus ciklet balığı bulundurmanızı tavsiye etmem. Tabii ki çok daha büyük bir akvaryumunuz varsa daha çok koloni oluşturmanızda da bir sakınca yoktur. Kabaca hesaplarsak her koloni için en az 150-200 litrelik bir alan gerekir. Bu balıklar ortalama bir akvaryumda 12-15 santime geldiklerinde olgunlaşırlar ve dişiler ağızlarında yumurta tutmaya başlarlar. İlk 3-4 seferde dişiler yumurtalarını kaybetme riskini daima taşımaktadır. Bu yüzden eğer balığınızın ağzında yumurta olduğunu hissederseniz iki şekilde yavru alabilirsiniz. İlk olarak ağzı dolu olan dişi yunus ciklet balığı eğer ana tankta rahatsız edilmeden durabiliyorsa bir hafta 10 gün boyunca orada kalmasında bir sakınca yoktur. Bu süre sonunda ya da diğer dişiler ya da erkek tarafından rahatsız edilip kovalanıyorsa dişiyi bir başka akvaryuma almalısınız. Yalnız bunu yaparken dişiye mümkün olduğunca nazik davranın. Yakalanmadan önce akvaryumun ışık almasını engelleyerek balığın uyumasını sağlayın. Akvaryumda mutlaka sakınabileceği kaya ya da saksı tarzı aksesuarların olmasına dikkat edin. İkinci yöntem olarak kusturulup kuluçka makinesine koymayı deneyin. Böylece yavru alma şansınız artacaktır. Çünkü dişiler ilk başlarda acemi olduklarından yumurtalarını yutma ihtimali her zaman vardır. Peki, yunus ciklet balığının yuva yapacağı akvaryumda hangi tür aksesuarlar ve alt tabaka malzemesi kullanmalıyız? Kaitokara mori yani mavi yunus ciklet balığı Malawi Gölü'nden gelen bir balıktır. Malawi Gölü kayalık ve kumluk bir yapıya sahiptir. Bu yüzden yuvalarını kayaların yanına kumun üzerine yaparlar. Mavi yunus ciklet akvaryumda en önemli olan şey çok rahat hareket edebilecekleri ve yüzecekleri alanların olmasıdır. Çoğu akvarist bunu bildiğinden akvaryum tabanını boş bırakır. Gene de klasik bir Malawi göl balığı olan yunus ciklet akvaryumu için midye kırığı ve aragonit cinsi kumlar onları evlerinde hissettirecektir.
Özellikle kumun üzerine yerleştireceğiniz fazla büyük olmayan ama arkasına ya da içine girebilecekleri kaya parçaları da yunus ciklet balığının üremesini tetikleyecektir. Ayrıca gene gölgesine sığınabilecekleri ahşap, kök ya da dal parçaları akvaryumumuza hem görsellik katacak hem de dişi balıkların dış tehditlerden saklanmasını sağlayacaktır. Yunus ciklet balığının bulunduğu akvaryumdaki suyun kalitesi çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü bu balığın göz yapısı gereği kötü su koşulları bu balığın öncelikle gözlerini mahvedecektir. Bu yüzden de akvaryum suyunun her zaman temiz ve gerekli su değerlerine sahip olması gerekir. Ayrıca akvaryum içine koyacağınız bir dalga motoru ile bir akıntı sağlamanız da şarttır. Temiz su koşullarını sağlamak için de çok iyi bir filtrasyon sistemine ihtiyaç duyarlar. Size tavsiyem akvaryumunuzun alacağı su miktarını saatte en az 5 defa çevirebilen bir filtre kullanmanızdır. Örnek vermek gerekirse 300 litrelik bir akvaryuma saatte en az 1500 litre su devir daim edebilecek bir dış filtre almalısınız. Ayrıca gene akvaryum içine koyacağınız Hamburg sünger filtresi ya da altına koyacağınız bir sump sistemi işinizi büyük ölçüde halledecektir. Tabi gene akvaryumumuzdaki atık miktarının çokluğuna göre haftalık olarak su değişimlerini mutlaka yapmalısınız. Ne kadar temiz suyunuz olursa balıklarınız da o kadar sağlıklı olacak ve üreme dürtüleri artacaktır. Peki yunus ciklet akvaryumda olması gereken su değerleri ne derseniz, yaşamları için gereken su sıcaklığı 23 ila 28 derece arasında olmalıdır. Üreme için ise bu sıcaklığı 27-28 derece olması gerekir. Su sertliği 7,5-9 arasında hafif sert ve alkali suyu tercih ederler. Suyun alkalilik oranını arttırmak için gene aynı örnekten gidersek 300 litreye yarım çay kaşığı kaya tuzu koyabilirsiniz. Tabi bu tuzu her su değişiminde kullanmamalısınız. Yunus ciklet büyük bir ciklet türü demiştik. Bu yüzden de daha büyük olmaları için büyük akvaryumlarda geniş yüzme alanları olan akvaryumlarda beslenmeli demiştik. Peki ne tür yemlerle beslemeliyiz ki balıklarımız en kısa zamanda büyüyüp yavru verebilecek boylara erişebilsin? Öncelikle bu balık etçil bir balıktır arkadaşlar. Doğada omurgasız yemler ile beslenirler. Akvaryumda ise bol protein içeren yemler ile günde 3 ila 5 kez azar azar ama sık sık beslenmesi gerekir.
Yunus cikletlerinize özellikle canlı ya da donmuş gıdalarda kan kurdu, karides, midyeci, toprak solucanı gibi yemlerden sık sık ve bol bol verin. Ayrıca taze yemlerin yanında tablet halindeki protein değeri çok yüksek olan spirulina'dan da mutlaka vermelisiniz. Sıcakkanlı memeli ya da kümes hayvanlarının etlerini de verebilirsiniz. Yalnız bu yemleri verirken çok dikkatli olmalısınız. Yukarıda saydığım yemleri haftanın 6 günü veriyorsanız bu yemleri sadece bir kere verin. Nedir bu yemler? Tavuk göğsü ve dana kalbi gibi. Bu yemler verilmeden önce de mutlaka yağından ve parazitlerinden ayrılmış olmalıdır. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Bütün şartları sağladınız ve artık yunus cikletiniz ağzında yumurta aldı. Bu yavrular ne zaman çıkar? Dişiler büyüklüklerine ve olgunluklarına göre ağızlarında 20 ila 90 arası yumurta alabilir. Bu yumurtaları gene büyüklüklerine ve olgunluklarına göre 2 veya 3 hafta arasında ağızlarında taşıyacaklardır. Daha önce de bahsettiğim gibi eğer dişi balık rahatsız ediliyorsa yumurtalarını kaybetme riski her zaman vardır. Bence siz 2 hafta sonunda dişilerin yumurtalarını alıp bir kuluçka makinesinde 2 hafta bakmanızdır. Böylece yavruları kaybetme riskiniz çok azalacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açın ve bana destek olmak için videolarımı beğenin. Yorumlar kısmında da bana yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.